Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün satın almış olduğum Samsung A30s telefonun hep beraber kutusunu açıp içerisinden çıkanlara bir bakalım. Samsung A30s'in hep beraber özelliklerini bir görelim arkadaşlar. Öncelikle kutu açılışına bir bakalım. Evet, A30s'in kutusu böyle arkadaşlar. İki yanında bandrol vardı. Şimdi içinden çıkan bu Samsung Türkiye garantili. Samsung Galaxy Türkiye garantili. Bunu internet alışveriş sitelerinden 300-400 lira daha fazla bir fiyatla satın aldım. 2 yıl garantili. Yaklaşık fiyatı 2300 lira arkadaşlar. Kutuyu ilk açtığımızda şöyle bir ambalaj içerisinde. Arkadan şöyle bir kulaklığı, şarj kiti, kablosu diyelim. Daha sonra şöyle Samsung'un orijinal şarj cihazı. Şöyle telefonu bu renkte aldım arkadaşlar. Buradan artık jiletinleri istediğiniz gibi çıkarabilirsiniz. Öncelikle özellikleri nelerdir? Şunu bilmekte fayda var. Son yılların en ünlü ve en iyi performans sağlayan teknolojilerini üreten bir marka Samsung. Bu da son çıkan Galaxy A30s serisi 64 GB'lık arkadaşlar bu. Bize ne gibi avantajları var? Öncelikle estetik ve zarif bir tasarım özelliği var. Şöyle bakarsanız ince, 3 lensli bir kamerası var. Gayet şık, ekranı geniş, yüksek performans sunan Samsung Galaxy A30s 64 GB özelliğe sahip aynı zamanda. Şimdi bunu kutu içerisinde hep beraber şöyle gördük. Şurada da bir sim kart için olabilir. Şöyle bir aparatı var. Kutunun açılışını hep beraber yaptık. Burada içinden çıkan şarj cihazı ve kulaklığını gösterdim. Gayet şık ve yaratıcı bir tasarım olmuş arkadaşlar. Şimdi bunu kendi telefonumuzdaki sim kartı buna takıp açılışını yapacağız. Android 9 işletim sistemi teknolojisini kullanıyor Samsung A30s. 64 GB dediğim gibi hafızası var. Octa-core 1.8 artı 1.6 GHz'lik işlemciye sahip arkadaşlar. Bu demek oluyor ki minimum 1.6 GHz, maksimumu ise 1.8 GHz işlemci hızına sahip olabilme imkanı sunan bir ürün.
Aynı zamanda bu 64 GB bellek kapasitesinin yanı sıra 512 GB maksimum artırılabilir hafıza kartıyla da bunu güçlendirebilirsiniz. Bunun yanında ne sunmuş? 4 GB'lık RAM bellek boyutuyla insanlara yüksek performans hızlarına ulaştırıyor. Böyle bir imkan sunuyor. Diğer bir özelliği ise şöyle ki 6.4 inçlik yani 16-25 santim ekran boyutuna sahip. 1560'a 750 piksel ekran çözünürlüğü kullanıyor arkadaşlar bu telefon. Yani eşsiz kamera özelliğine sahip muhteşem fotoğraflar çekme imkanı sunuyor size. Özellikleri gayet iyi. Ayrıca bu özelliklere ek olarak şunları da söyleyebiliriz. 1000 kişiye kadar telefon kaydetme imkanı sunuyor size. İçerisinde iki tane sim kart takabilme imkanı sunuyor. Yani iki tane sim kart ekleyebiliyorsunuz. GPS, dahili radyo var içerisinde. Acil durum çağrı fonksiyonu ve coğrafi etiketlenme de bu telefonda kullanıcılara sunulan güvenlik unsurlarıyla ön plana çıkıyor telefon. Özellikleri gayet güzel. Yani bu fiyata bence güzel bir telefon arkadaşlar. Aynı zamanda Bluetooth 5.0 gibi bir teknolojiye sahip. Daha sonra Wi-Fi'de özellikleriyle güzel veri hızlarına çıkabiliyor. Çünkü VHT80 bağlantı hızını kullanıyor. Yani telefonda yok yok arkadaşlar. Günümüz teknolojisi için gayet güzel bir telefon. Diğer bazı özellikleri ise kullandığı batarya tipi lityum iyon tipi batarya kullanıyor. 4000 miliamper saat batarya kapasitesine sahip. 15 watt hızlı şarj özelliği sunuyor bu telefon. 77 saate kadar müzik dinleme süresi ile bataryayı kullanabiliyorsunuz. Ağırlığı yaklaşık 169 gram ağırlığa sahip. Ön kamerada da yine burada ön kamerada canlı odak ve akıllı güzellik özellikleri sunuyor kamera size. Yani bunlarla fotoğraf çekerken seçenekleri çok fazla sunarak fotoğrafları düzenleme özelliği sunuyor size. Şimdi burada gördüğünüz 3 tane arkada kamera var. Şimdi bunun en üstündeki kamera size 5 megapiksellik derinlik kamerası. Ortada gördüğünüz kamera 25 megapiksellik ana kamera. En altta gördüğünüz 8 megapiksellik ultra geniş açılı kamera arkadaşlar. 3 tane ayrı kamera özelliği sunuyor. Bu da daha kaliteli çekimler, videolar ve fotoğraflar çekmenize imkan sağlıyor. Gelişmiş bir kamera sistemi kullanıyor teknolojisi. Az önce işlemcisinden de bahsettim. İşlemcisi gayet güzel bir işlemci kullanıyor. 8 çekirdekli arkadaşlar. Hafızası da 4 GB'lık RAM'e sahip. 8 çekirdekli olması da ona çok fazla hız katıyor. Yani çoğu uygulamayı Fazlasıyla hızlı bir şekilde yapma imkanı sunuyor size. Evet, şu an mail adresimi girdim. İleri. Evet, şu an şimdi değil. Burada yüz tanıma, parmak izi, pin, şifre gibi işlemler istiyor. Şimdi değil diyelim. Şöyle geçelim. Ya da bir saniye şöyle yapalım. Şifre diyelim. Buraya bir şifre tanımlayalım. Evet. Şifre tanımladım. Buradan aç diyelim. Asistan, Google hizmetleri, diğer, kabul et. Son rötuşlar yapılıyor arkadaşlar. Evet, Türk Telekom. Türk Telekom'u seçtik. Geçelim burayı. Geç. Evet, son. Evet. Şu an Türk Telekom bilinmeyen numara. İki tane sim kart takılabiliyor. Birini gördü. Şu an için tamam diyoruz. Evet. Tüm uygulamalar burada arkadaşlar. Bakın. Kendi otomatik uygulamalarını yükledi. Evet. Bu şekilde. Burada sim kartım. Buradan kişiler. Evet. Burada hepsi var.
Evet. Telefonun sim kartını taktık. Açılışını da yaptık. Şimdi bunu ilk aldığım için şarja koyup şarjda bekletmek istiyorum. Özelliklerinden size bahsetmeye çalıştım. Gayet güzel, şık, kullanılabilir, ince, zarif bir telefon arkadaşlar. Benim şu an için ilk görüşüm telefondan yana olumlu. Telefonla ilgili bildiklerimizi sizlere söyledik. Sim kartın takılışını gösterdik. Gerekli olan ayarları yapıp telefonumuzu açtık. Bununla ilgili daha fazla bilgi zaten bulabilirsiniz. Gayet güzel. Son olarak şarj adaptörüyle kulaklığını da sizlere gösterelim ve veda edelim. Bakın burada dediğim gibi şarj cihazı gayet orijinal, güzel, kablosu falan gayet güzel. Kulaklığını da göstereyim arkadaşlar. Kulaklığı şöyle şık bir tasarımı var. Üzerinde mikrofonu. Evet arkadaşlar, yanında da çıkan donanımlar, aparatlar bunlar. Sim kartı için bir tane böyle metal bir aparat. Evet. Bugünkü telefon açılışımızı hep beraber yaptık. Telefonun sim kartını taktık. Gerekli olan uygulamaları yükledikten sonra şu an bunu telefonun şarjına taktıktan sonra kullanacağız arkadaşlar. Evet, telefonu bakalım sizlere bu şekilde anlatmaya çalıştık. İlk görünüşte ben olumlu not verdim. Herkese tavsiye ediyorum. İyi seyirler.